Türkiye'deki emekliler gelir düzeyi bakımından dünya sonuncusu olurken yaşam kalitesi bakımından sadece Hindistan'ı geçerek kırk dört ülke arasından sondan ikinci oldu. Peki bakalım Sivas'taki emekliler yaşam kaliteleri ve gelir düzeyleri hakkında neler düşünüyor?
E, iki bin sekizden belli bu hükümet emekleri mahvetti. Şimdi bizim maaşlarımız yirmi yirmi beş olacaktı. iki bin sekizden belli hep düştü. Hiç yükselme yok. Oradan da Türkiye'de para yok. Milletvekillerine para var. Memurlara para var. Emekli işçiye geldi mi para yok. Emekli kızgın, küskün. Bu seçimde de emekli vereceğini verecek işte. Dur bak ne olacak. Şimdi o zaman do-, emekli beş yüz altı yüz dolar alırken e şimdi iki yüz dolar alıyor. Onun için Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın geldiği zaman e Türkiye'de emekli bitti, öldü, bitirdi. Ondan sonra da emekli yılı diyor. Emekli yılı hani nasıl bu emekli? Para yok diyor. Milletvekillerinden düş biraz para. Yüksel diyor. yetmiş seksen milyar veriyor milletvekiline. Memura veriyor yüzde bilmem kaç. İşçiye geldim ve Türkiye'de para yok.
Türkiye'deki emekliler gelir açısından dünya sonuncusu olmuş ama yaşam standartları bakımından baktığımızda da Hindistan'ı geçerek kırk dört ülke arasından sondan ikinci olmuş. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir?
Canım benim, bu hükümet geldi geleli emeklinin hali harap. Ben tek kişiyim, geçinmede zorluk çekemiyor, çekmiyorum ama sadece kendim için değil, o çocuk okutan var, annesi var, babası var. Yani çok zor durumda gerçekten diyorum. Emekliler çok zor durumda. Bunu hükümetin duyarlı olarak bizlere bir ek zam yapması gerekiyor. Yani bizi mahvetti diyeyim. En alt tabakada geziyoruz. Afrika ülkesi olduk. Yani buna can dayanmaz, günah. Günah. Tamam altmış beş yaşı geçtik diye ölelim mi? Ölünecekse versinler bir hap ölelim. Değil mi? Yapacak bir şey yok yani.
Emekliler can çekişiyor. Son nefesini verecek.
Sen alırsın, dünyadakileri görüyoruz değil mi kuzum? Doğu Türkistan'ı, Filistin'i, onlar yemeden aç aç ölüyorlar. Biz de burada tok tok ölüyoruz, çöplere koyuyoruz. Ekmekler, yiyecekler. Hayvanlara da layık görmediğimizi hayvanlara işkence yaparak öldürüyorlar. Ya hangi birini anlatayım, ne diyeyim ki ben? En düşük emekli ben alıyorum, eşim yok. Halime sonsuz şükür. Tamam kiracı değilim ama kiradakiler biraz zor geçiniyor. Ama çok güzel bir Türkiye'deyiz. Çok bir güzel bir vatanımız var. Niye bu kadar isyan ediyorlar ki emekliler? Yani daha çok, daha çok, daha az prim yatırmışız, çok çok maaş alıyoruz. Her ay kesintisiz maaşımız var. Bir de devlet, Allah muhafazına, devlete zeval gelse, bir şey olsa, savaşlar olsa dünyadaki gibi maaşlar da alamasak ne olacak? Hadi bütün işçilerinkini keza baştan ayağa Vekillerin çöpçüye kadar işçi hepsi birer emektar. Hepsi alıyor A'dan Z'ye. Ya bu kimsesizlere veriyor, sakatlara veriyor, engellilere veriyor. Ne bileyim bak hasta bakıcılara veriyor. Gidiyorsun başvuruyorsun, sosyal, sosyal hizmetler oradan alıyorlar. Her türlü imkan var Türkiye'de. Hiç kimse aç değil.
Emekliyim. Söylediğinizde yüzde bin beş yüz yalan. Dünyada sonuncu değiliz. Ama pahalılık var. Biraz geçim zorluğu var. Fakat dünyada sonuncu değiliz. Dünyanın en iyi geçinen ülkelerinden bir tanesiyiz. Onu söyleyenler sırf şu andaki Türkiye'nin gelir düzeyini, yaşam düzeyini kıskananlar. Onun için yalan söylüyorlar. Sonuncu değiliz. Ha, pahalılık var mı? Var. Ben emekliyim. Çok iyiyim. Çok rahatım. Hiçbir sorunum yok. Ha, emek, emekli olayım, uçak alayım. Emekli olayım, helikopter alayım. Bu da olmaz yani. Ben Avrupa'yı da gezdim. İsviçre'yi gezdim, Almanya'yı gezdim, Fransa'yı gezdim. İnanır mısın oradaki çalışan işçiler böyle rahat geliyor, buraya geliyor, hava atanlar var ya, onlar orada yani sana nasıl diyeyim, buradaki yaşantının onda birini anca yaşıyorlar. Eğer oradaki çalıştıklarını burada çalışsınlar, oranın iki katı daha fazla kazanırlar, daha güzel geçinirler. Hiçbir sorun yok. Pahalılık var mı? Evet var. Bunu da şuna bağlamak lazım. İki sene pandemi oldu, üretim sıfır. Hiç üretim olmadı. Hazırı tükettik. Bir deprem oldu. on bir tane ilimiz etkilendi. Onun yaralarını sarıyoruz. Bunu da doğal karşılamak lazım yani. Kardeşin açken sen tok gezersen bu insanlığa yakışır mı? Yakışmaz. Ama eksiklikler var, düzeltilir. Ee, pahalılık var, zamanla düzeltilir. Fakat sonuncu değiliz. Sonuncu diyenler yalan söylüyor. Ben bir emekliyim, memnunum, mutluyum.
Vallahi Allah, emekli Allah yarattı bilen yok. Oya gelince emekli var. Oydan sonra emekli e, şey paspas. Emekli yok yani. Çok alana çok, az alana az. Evet bu. Oya da gelince oy mu yok. Hiç oy vermeyeceğim yani. Vermeyeceğim oy yani. Ben yapmayacağım. Ben de vatandaş değilim. Vatandaşlık görevimi yapmayacağım. Ben yokum yani. Adam diyor ki gel sana sadaka vereceğim. Büyük şehirlere bakın hele. Belediye başkanlarının vaadine bakın hele. Ne vaat ediyor? Emekliye diyor pazar parası vereceğim. Emekli dilenci mi? Niye pazar parası veriyorsun? Niye veriyorsun yani, sen bana söylesene. Emekliye diyor harçlık vereceğim. Ya emekliyi niye harçlığa muhtaç ediyorsun kardeşim? Sen benim paramı versin. Emekli on bin lirayla ev geçirmiş. Sivas'a bakın hele. on bin liraya ev var mı kiralık? Ne olay bu? Bitti. Elhamdülillah ya Rabbi şükür. Oyma yok yani, kusura bakmasınlar.
Nankör bizim insanlarımız, nankör.
Ben elli senedir Almanya'daydım. Kesin dönüş yaptım, geldim. Buradan. Almanya'da geçinemedim. Neden? Onların verdiği aylıktan. bin iki yüz euro aylık veriyorlar. bin eurosu direktmen kiraya gidiyor. Şimdi burada dünyanın hiçbir yerinde kırk yaşında, kırk beş yaşında bir emekli olamaz. Bunu hiçbir ülke kaldıramaz. İster Amerika olsun, ister Almanya olsun. Adam burada kırk beş yaşında emekli oluyor. Artı çalışıyor, gelenlere de bir yer bırakmıyor. Hem çalışıyor hem emekli kalıyor. Bir. İkincisi de biz bugün kırk senedir harpteyiz değil mi? Yani Türkiye'nin üçte biri de kayboldu. Devamlı bu P K K aynı anda savaşıyoruz. Bugün binlerce firm, fabrika açardık biz. Eğer bu olmasaydı. Artı Türkiye'nin üçte biri gitti. Ne yapıyoruz? Şimdi o orayı kalk-, kalkındırıyoruz. Deprem düzüsü. Şimdi başka bu millet ne bekliyor? Para yok diyorlar. Şu son model arabalara bakın. kırk kırk beş, kırk kırk beş lira olmuş mazotun litresi. Ben arabaya binip de arabayla çıkamıyorum. Çünkü yol yok, park yok.
Aha orada P K K'cılar.
Yürüyorum, yürüyerek gidip geliyorum. Ama bunların çoğundan körlük ediyorlar. Ülk, evet, pahalılık var mı? Var. Onu, onu itiraz edemiyoruz.
Her yerde var.
Onu itiraz etmiyoruz. Ama sadece bu pahalılık Almanya'da, burada değil, Almanya'da da var. Her tarafta var. Ben diyorum ya, hem vallahi hem billahi. elli sene kaldım, geçinemedim, geldim burada geçiniyorum.
Torunlarımız hep orada, çocuklarım orada. Niye geldim ben? Geçinemedik. Allah'ıma şükürler olsun. Ülkem gibi yoktur. Cennet. Ama bu cennetin kıymetini bilmeyenlerin gözlerine dursun.
Birlikte Sivas'ta her evde iki araba var deniyor. Hani bunu da yani yüzde yüz kanıtlanmış. E yok da bu sıfır arabalar nereden geliyor, para yok. Madem öyle.
Nankör insan çok.
İnsanlarımız nankörlük ediyor. Nankörlük ettiği için de gerçek diyorum, bizim bu Türkiye'de ne yaparsan boşa yaparsın. Boşa. Niye? Çünkü kime iyilik yapsan zarar görüyorsun. Zarar gördüğün için de ha ben şu anda e, Tayyip Erdoğan'ın kazanmasını istemiyorum. Niye? Kazanmasın, kaybetsin ki dünya kaç bucak olduğunu göstersin. Adam dünyaya hükmetmiş, dünyaya dize getirmiş ama bu adamın yine değerini kıymetini bilmiyoruz. Onun için de Türkiye'nin batmasını istiyorum ben. Niye istiyorum? Çünkü iyilerin yeri yoktur bizim Türkiye'de. İyilerin yeri de olmadığı için de yapacak bir şeyimiz yoktur. Ama şu anda on lira maaş alıyorum. Allah bereket versin yeter. Her gün et yiyeceğime hiç yemem.
Yemediğim zaman, yani eti yediğim zaman canıma can mı katıyor? Yok. Ha, ortam pahalı. Doğru. Ortam pahalı ama bunlar da biz kendimiz yatıyoruz, yapıyoruz. Koyu AK Partiliyim. Kim ne derse desin. Ölümüne kadar varım. Ama Tayyip Erdoğan'ı kaybetmesini de istiyorum. Ben sene kaçtı? Yanlış hatırlamıyorsam. Buraya geldiğimde şuraya, şurası. Şurasına girilmiyordu. Ve AK Parti geldi. Sivas Sivas oldu. Bizim Türk zihniyetinde serbest piyasanın ne olduğunu bilmiyor. Çünkü cahil kalmışlar. Cahil kaldıkları için ya tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bu Türkiye'de Tayyip Erdoğan gibi başkan gelecekse, başka biri gelecekse gelsin getirsinler. Tamam, onu seçelim. Ona gidelim. Hepimiz beraber yapalım ve ayakta tutalım. Ama Türkiye'mize laf söyletmeyelim. Amerika ne dedi? Tayyip Erdoğan kaybedecek dedi. Niye? Lafımızı geçiremiyoruz dedi. Türkiye dedi şaha kalktı dedi. Her şeyini kendi yapabiliyor dedi. Onun için dedi yapmayacak, bizden alacak diyor. Biz ne dersek o olacak diyor. Ama Tayyip Erdoğan ne dedi? Yok dedi. Benim Türkiye'mde benim kendim yapacağım dedi. Onun için kimse karışamaz dedi. Buna millet baş kaldırdı. Niye? Türkiye'mizde yapılsın ya.
Madem hani liderimiz, tabii ki saygı duyuyorum kendisine.
He. He.
Ama madem öyle bir adalet varsa o zaman ben kendi ülkemde neden normal bir vatandaş olamıyorum? Bak diğerleri Suriyeliler, Afganlılar, depremzedelere saygı.
Ne gibi? Bitti. Onlar bitti. Onlar bitti. Onlar önceden önceden vardı.
Lütfen. Lütfen, ben İstanbul'dan gelmiş bir insanım ve İstanbul'da benim mahallem hala dolu.
Önceden. Ben de İstanbul'dayım. Ben İstanbul'un ben İstanbul'un yedi ceddine geziyorum.
Nerede bitmiş? Hayır, nerede bitmiş onu merak ediyorum ben.
Ben bak Dudullu'daydı atölyem.
Evet.
Ü, ü, şey, şu anda Maltepe'ye taşıdık. Bak Maltepe'ye. Afgan bulamıyoruz ki çalıştıralım. Yok ablam yok.
Çünkü neden?
Siz olduğunuz yeri biliyorsunuz.
Hayır, o kadar çok boş yatan var ki Afganlardan çalışmıyorlar.
İstanbul var ya.
Çünkü devlet zaten yardım ediyor onlara.
Beni dinle.
Yani iki tane çocuk büyütüyorum ve babasız ben çok genç yaşta dul, dul kaldım, eşimi kaybettim.
İstanbul var dedi. He. He.
Ve İstanbul Belediye'de işçisiydi kendisi.
He.
Ama benim eşim öldükten sonra benim iki tane çocuğum hangi şehre gitmiş, nereye yerleşmiş, devletin hiçbir şekilde haberi bile olmadı. Başvuruldum.
Belediye bakıyor mu?
Hiçbir şekilde asla. Gelip bakabilirsiniz asla.
E, önceden, önceden.
Öncesini ben bilemem. Ben başıma şurada altı yedi sene önce geldi bu olay, bilemem önce.
Ablacığım bak ben ben on altı on yedi gerçek diyorum, bizim bu Türk insanı nankör. Ben bile nankörüm. Niye? Aldığımızın kıymetini bilmiyoruz. Bir insan bak bir insan ne yapıyorsa iyi veya kötü gidip onu söyleyeceksin, diyeceksin kötü. Kötü adamı bir de kötülüyorlar. Niye kötülüyorsunuz ya? Niye?
Sorabilir miyim ben size?
Niye?
Emekli misiniz?
Emekliyim. Ben onun sayesinde emekli oldum.
Eviniz, arabanız, her şeyiniz var değil mi?
He?
Eviniz, arabanız, her şey.
Var.
Olmasaydı geçinebilecek miydiniz?
Ben onun sayesinde emekli oldum.
Çok merak ediyorum.
Ben onun sayesinde oldum.
Tam olmasaydınız geçinebilecek miydiniz?
Yine geçinirim.
Emekli maaşıyla sekiz bin lira, dokuz bin lira kira verirdiniz ve o maaşla geçinirdiniz.
Yine geçinirim. İşte bak bunu biz, bunu biz yapıyoruz ablacığım.
Ben sizi tebrik ederim o zaman.
Niye sekiz bin liraya kiralıyorsun? Benim, bende kira vardı.
Tamam, buradan herkes sesleniyor değil mi?
Bende de vardı. Niye sekiz liraya veriyorsun? dört liraya versin, üç liraya versin.
O zaman ne yapacak? Reis o zaman ne yapacak? Çıkacak ortaya diyecek ki ben belirli bir nokta koydum.
He.
O noktaya geçip de kiraya zam koyamazsın diyecek.
Onu yapamazsın. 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 Yapamazsın onu.
O şeyi söyledim de.
Yapamazsın. Yapamazsın. Niye?
Senin evin var.
Serbest piyasa.
Evet, evin var, araban var.
Evin var, araban var. Ben on milyar maaş alıyorum.
He. Benim de oğlum kirada.
Evim yok.
Benim de oğlum kirada. Daha yeni düğünü yaptım.
Yani benim kere tamam da tamam da ben on milyarla nasıl geçineceğim?
Daha yeni düğün yaptım.
Üç ay sonra düğün yapacağım.
Benim o benim oğlum dene
Nasıl yapacağım
Memura veriyor bak, memura veriyor sekiz milyar zam seyyanen
bak. Benim oğlum he. He. Alamadı, alamadıkları günleri unuttunuz değil mi?
sekiz milyara verene der. sekiz milyara verene var.
He.
dört milyar vereydi. dört milyar da emekliye vereydi.
Kime verdi?
Kime verdi? Sana mı verdi? Bana mı verdi? Ben on milyar alıyorum.
Ya tamam ben de on milyar alıyorum dayı.
E?
E ben de on milyar alıyorum.
Senin unun kuru, tuzun kuru.
Ben dokuz bin lira alıyorum sadece.
Ya ben emek bak ben sana ne diyorum? Yine gününde yatıyor mu? Bak gününde yatıyor değil mi?
Ha, yatıyor.
Geliyorum.
Bir sene maaş alamadıkları gün oldu gün.
Meydan
Bir yıl maaş alamadı devletten.
geliyorum.
O devlet ne yaptı? Bunların paranın üstüne sünger çekti, sünger. Bunları unutmayın. on bin lirayı yine cebine koyuyor, koyuyor.
Ben sadece bir şey söyleyip gideceğim. Eğer ki bunu gerçekten dinliyorsa herkes lütfen emeklileri görsün.
Koyduğu için işte bu. Ben olsun. He.
Çünkü ben eşim vefat etti.
Memur oy veriyor memur oy veriyor.
Ben beyefendi on bin lira alıyormuş emekli olduğu için.
Kim veriyor?
Ben emekli eşimin emekliliğini aldığım şey düşüyor maaş.
Verdiler, yine verdiler dayı. Önceden, önceden.
Ben o maaşla iki tane çocuk büyütüyorum.
Önceden verdiler dayı, önceden, önceden.
üç dört ay sonra düğünüm var. Kızım evlenecek.
Gerçek diyorum dayı bak.
Nasıl yapacağım? Elini vicdanına koysun, düşünsün artık.
Ben bak ben daha yeni geldim, İstanbul'dan yeni geldim.
Bu abi de düşünsün lütfen.
Bak. Evde şantiyede adam bak bak adam karını hesap ediyor.
Ha?
Ben diyor bu evden diyor bir on milyar trilyon kazanacağım diyor. on trilyon. Niye on trilyon kazanıyorum kardeşim? Ama adam serbest piyasa. Bunu kimse engel olamaz. Bunu kafamıza yerleştirelim ya. Serbest piyasa. Sen şu montu almış mısın? bir liraya aldın değil mi? yüz liraya da satarsın dayı. Kimse devlet değil. Dünya gelsin buna kimse karışamaz.
Nasıl karışacak? O da özel yaptı.
Karışamaz dayı.
Kim yaptı?
Serbest hemen. Serbest piyasa dayı.
Serbest piyasa kim yaptı? Özel yaptı bunu.
Ha.
Serbest piyasacı çıktı.
E, tamam. E, bu adamın ne suçu var?
Esnafın önüne geçemiyor.
Bunu adamın bunu kaldıramazsın, yapamazsın.
O zaman diyor ki ben diyor, ben
beş yüz elli milletvekili istiyor.
söylüyor, ben diyor şey çıkartacağım. Niye?
He.
Hiçbir markete şey göndermiyor.
Ne? Gönderemezsin ki dayı, serbest piyasa ya. Kimse bir şey yapamaz.
Denetim göndermiyor.
Yapamaz. Denetimi gönder ya.
Gönderiyorum diyor.
Neyini göndereceğim?
Aman da niye göndermiyor denet?
Tarihine bak.
Ama çıkıp da çıkıyor medyada bağırıyor.
Tarih geçer orada. Tarih geçerli.
Ben diyor her şeyi gönderiyorum markette de.
Ya denetlesin.
Hani ya zabıtası yok mu bu Sivas'ın bu?
Tamam da bak ben sana ne diyorum?
Sabıtası var değil mi? Her şey var.
Dene, fiyatını denetli.
Niye denetlendirmiyorlar?
Denetleme, sen bunu alıp buna satamazsın diyemez. Ben ne aldım? Ben bunu bir liraya aldıysam beş liraya satıyorum. Kimse karışamaz bana. Niye karışamaz?
Bir kilo et altı yüz milyon oldu.
Serbest piyasa.
altı yüz milyon oldu.
O zaman gitme diyor markete.
Hiç gittin yo yo hiç gittin bir davar mal yaydın mı?
Marketçi gitme diyor. Ha?
Yaydım ben de koyluyum.
Yaydın da altı yüz lira ucuz ise gidiyorum bir öğün yemek, bir öğün yemek altı yüz lira.
Ben de...
Hiç onu söylemiyorsunuz. Ama ya hiç bir öğün yemek altı yüz lira.
Nasıl söylemiyor?
Hiç gittiniz dağda da baba ben köylüyüm köylü.
Nasıl söylemiyor? E ben de koyluyum, sen koyluysan ben de koyluyum.
Ben ne ne, ne gelme git yap öyle. Dört tane mal yapın ucuz satın.
E yaptın ama sen niye yapmadın?
Niye şimdi yapmıyorsunuz? Neyi bulacaksınız? Daha gidin ben.
Tamam o neyle yapacağım?
Dayı bak ben sana diyorum.
Neyle yapacağım?
Bak bak.
Beleş geçinmeye alışmışsın.
Tamam neyle yaptım?
kırk sene parası olana, ben dün de öyleydi bugün de öyle. Parası olana her şey ucuz. Her şey ucuz.
Hep de kara para, kara para.
Ya ne? Neresi kara para? Ya, ya.
Hep kara para.
Ha,
Biz bilmiyorum, hep kara paraydı.
Dayı gözünü yiyeyim bak bak. Bak bak.
kırk senelik Halk Partiliyim, kırk senelik.
Gerçek.
Ben altmış dokuzdan beri şehirdeyim. Alıştılardı beleş yemeye. Daha yeni insan şu çarşıya bir bakın.
Ben de AK Partiliydim, ben de AK Parti'ye oy veriyordum.
He, de. Bıraktın Allah da kurtardı.
Ha? Hepinizi doldurmuş ama cebinizi dolduruyorsunuz.
Bağırmanıza gerek yok bak.
sekiz yüz dönüm bak ben de bir dakika ben de. sekiz yüz dönüm arazi ektim.
Bağırmanıza gerek yok.
He.
Yok.
Üç tane motor aldım.
He.
Ne evim var ne barkım daha yeni par etti.
He.
Burada alıştınız böyle yasada karayolunda orada burada.
He. Al, al.
He ya.
Hepinizi dolduruyorsunuz.
Onu göreriz seçim günü. Seçim günü göreriz. He.
He.
Bak bak beni dinle.
Aynen. Aynen, aynen.
Bak bak.
Tamam görerik.
Bak beni bir dinliyor mu?
Ha, ha dinliyor.
Bak beni bir dinliyor mu? Şunu bir liraya aldın mı?
Ha, bir liraya aldın.
Bir liraya aldın. seksen liraya bana verin mi?
seksen liraya niye vereceğim?
Heh. Neden? Buna bir liraya aldıysan buna ufacık bir kar payı korsun. Her şeyini, gelirini, giderini, elektriğini, suyunu, cartını, curtunu korsun. Ne etti? Bir buçuk etti değil mi?
Hı?
Bak ben şu montu İstanbul'dan bir buçuk milyara aldım. Buraya geldim kaç lira diyor bana biliyor musun?
Ha, kaç lira diyor?
Kaç lira diyor tahmin et. Şu montu. Üç buçuk milyar diyor.
İki lira diyor mu?
Üç buçuk milyar. Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun arkadaşım ya. Üç buçuk milyar aynı kalite. Aynı aldığım yer. Merter'den aldım. Üç buçuk milyar diyor. Peki getirmeye bir buçuk. Ne yaptı ablacığım? İki üç bin lira. Yahu getirmesi ne bunun dayı? Gözünü yiyeyim etmeyin, elinizi ayağınızı öpeyim ya. Biz kendimiz yapıyoruz kendimiz. Bütün halka söylüyorum.
Esnaf yapıyor, kim yapıyor?
Bir liraya aldım. Ben bile kendim bile yapıyorum dayı. Ben bir işi beş liraya alacağım yere on lira diyorum. on lira.
Yok adam doğru konuşuyor.
Ya tamam bir şey
on lira diyor, on lira.
Yani biz kendi e, esnaf da
demiyorum. Esnaf yapıyor, esnaf diyor ki dayı.
Ya Allah Allah.
yapıyor. Bağırma ya diyorlar, diyor sen doğru konuşmayı öğren.
Benim diyor. Ya benim diyor bir şeyim var diyor. Her şeyini
Bir az müsaade et.
Biz
Tamam.
göstereceğim diyor.
kendimiz yapıyoruz, kendimiz.
Beri bak beri.
Milleti kazıklamaya çalışıyor.
Bizi beri bak. Ne hükümet bize edebilir.
Heh.
Neden biz biliyor musun? Şu kalbimize Ya bir ya bir konuşma bir dinle ya.
Ama Medyaya çıkıp da ya dayı tamam dinliyorum.
Sen delisin ya, sen delisin vallahi.
Sen mi dersin ben mi derim?
Tam zır delisin.
Medyaya çıkıp da ben marketleri dolandıracağım demesin.
Ya tamam da bir dinle. Beri bak. Bağırmayın arkadaşlar. Sen, sen bir şu kalbini beri bak.
Madde mad yok onu demiyor.
Sen şurayı düzeltmeden hiç kimseyi düzeltemezsin. Ha, düzeltemezsin.
Bak şimdi diyor ki dayı
Biz bize yapıyoruz. Biz bize yapıyoruz. Bu suç hepimizin. Ne başbakanın, ne cumhurbaşkanının.
Mehmet Şimşek ne diyor? Mehmet Şimşek ne diyor?
Bu suç hepimizin. Niye kardeş? Dur bir dakika. Senin şimdi yetişkin kızın var. Ben sana kolay bir kesin. Allah'ın emriyle oğluma dünür geldim. Sen en konuşacağın kelimeyi ben sana diyeyim. Sivas'ta evin varsa veriyorum. Altında arabası varsa veriyorum.
Biliyorum onu biliyorum.
Köyde, köyde kim kaldı da kim üretecek de her kişi gelse bu olacak, daha pahalı olacak. Kim kaldı köyde? Ben altmış sene malcılık yapmış, en az otuz otuz sene de kurbanda. Şahidim buralarda. Şimdi benim oğlum beri bak. Burada asgari ücretine çalışıyor, herkes kızını vermek istiyor. Ayda köyde üç yüz bin lira aylık gelirim olsa kimse kızını vermiyor. Biz bize yaptık. Hükümete veya başka birine sadece suçumuzu atıyoruz. Sen bir yol ilk önce kendimizi düzelteceğiz. Köylü de vatandaş, şehirli de vatandaş, hepsi de vatandaş. Sen kendimizi düzeltmeden gidip Ahmet'e Mehmet'e söz atmaya gerek yok. Verir mi sen şimdi benim oğluma kızım?
Dayı şimdi onu demiyorum.
Vermezsin. Ben de vermem.
on milyon alan emekli geçineyim diyen yalan söylüyor.
Kardeş, o haram emekli olmuştur.
Ev kirası on lira Sivas'ta.
Haram, haram, helal değil. Haramdan kazanmıştır.
Bu kadar basit. Emekli aç. on milyon alan emekli aç.
Hadi ben nasıl
Herkes de bunu adı gibi biliyor. Bazı yalakalar var. Yalakalar var. Particilik yapanlar var. Kimse particilik yapmasın. on milyon alan emekli geçineyim diyen yalan söylüyor. Doğalgaz geliyor bir buçuk iki milyara yakın. Nasıl geçiniyor on milyona kızım? Nasıl geçinecek? on milyon istiyor. Ta yedi kilometre Sivas'ta Toki'de iki artı bir ev on lira. Hadi geçinsin bakın. Yalan söylüyor geçinenler çünkü onların tuzu kuru herhalde. Yandaştır veyahut da bilemem. Ben doğrusunu söylüyorum. AK Parti'ye de oy verdim. Vermedim değil bak. Ve zamanında çok da verdim. Oyum yok.